2k eksi 6'nın karesini almak demek 2k eksi 6'yı 2 defa yazıp çarpmak demektir. Şimdi burada dağılma özelliğini kullanacağım. Önce 2k'yı 2k ile çarptım. 2k çarpı 2k. 2k'yı daha sonra eksi 6 ile çarpıyorum karşıdan. Buradan artıyla eksinin çarpımı eksidir. 2k çarpı 6 gelir. İkinciye geçiyorum, yani 6'ya geçiyorum, eksi 6'ya. Şimdi eksi 6'yı hem 2k ile hem de eksi 6 ile çarpacağım. Eksi 6 ile 2k'yı çarparsam eksi 6 çarpı 2k demem gerekiyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 6 kere 6 36. Şimdi aynı terimler yani şöyle yapalım, düzenleyelim önce. 2k ile 2k'yı çarptım. 2 kere 2 4. K'yı 2 defa çarpmak demek k kare demektir. Eksi'yi yazıyorum. 2 ile 6'yı çarptım. 12. K'yı yazdım aynen. Eksi'yi tekrar koydum. 6 ile 2'yi çarptım. 12. K dedim. Artı 36. Daha sonra aynı terimli ifadeler kendi arasında toplanabilir, çıkarılabilir. Şimdi buna göre burada eksi 12K'dan 2 tane var gördüğün gibi. Eksi 12 ile eksi 12'yi topluyorum o zaman. Ne yapıyor? Eksi 24 yapıyor. Aynı işaretliler, o yüzden topladım. Eksi 24K olur. Burası 4K kare, zaten K kare olmadığı için bunları işlem yapamam. Artı 36'yı yazdım. Daha sonra bana 4K kare artı kare K artı 36 olarak vermiş, açılmış olarak. Şimdi ben bunları ikisini eşitlersem gördüğün gibi 4K kare 4K kare artı 36 artı 36. O zaman bu da eksi 24 olması gerekiyor.